Merhaba sevgili dinleyicilerim. Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Kur'an tarihinden bahsedeceğimizi söylemiştik ve bu burada bugün ilk vahiy nasıl başladı, vahiy nasıl devam etti bu konuyu işleyeceğiz. Peygamberimiz kırk yaşına yaklaştığı sıralarda Hira mağarasının, Nur Dağı'nın Hira mağarasında inzivaya çekilmeye başladı. O dönemde inzivaya çekilme adeti bazı insanlar arasında vardı. Onlardan bazıları e, muvahhid, yani bir Allah'a inanan, putlara tapmayan, mümin olan ve Hanif dine inanan insanlardı. Yani Hazreti İbrahim dinine inanan insanlardı. Bu insanlar e, burada inzivaya çekilirken Peygamberimiz de böyle buna katılanlardandı. Peygamberimizin atalarından da böyle e, katılanlar olduğu, inzivaya çekilenler olduğu, e, Abdülmuttalib'in de katıldığı iddiası vardır. Böyle bir rivayet vardır. Bazı alimler bunun doğru olmadığını, Abdülmuttalib'e dair iddia edilen bu rivayetlerin sonradaki yüzyıllarda eklendiğini söylemişlerdir. Peygamberimizin bu inzivaya çekildiği bir günde, o yaşının kırka erdiği ya da altı yüz on ya da on bir yılına yaklaşıldığı bir dönemde ne yapılmıştır? Sıkıştırılmıştır bir rivayete göre, yani Cebrail tarafından oku diye. O okuma bilmem deyince bir daha oku sıkıştırılmış, yine okuma bilmem demiş, yine sıkıştırılmış. Üçüncü defada ne okuyayım deyince işte Alak suresinin gördüğünüz gibi ilk beş ayeti İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ellezi alleme bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem ayetleri gelmiştir. on dokuz ayet olmasına rağmen Alak suresi sadece ilk beş ayeti inmiştir. Bu, bu zaman ne zamandı? İşte e, gördüğünüz Kadir suresine söylendiği gibi Kur'an'ın inmeye başladığı Ramazan ayının Kadir gecesiydi. Bakara suresinde de bir ayette aynısını belirtir. E, ve bu yılında işte altı yüz on ya da on birin Ramazan ayının e, indiği o günün on yedisi, Ramazan'ın on yedisi olduğu e, rivayetleri, tahminleri, bilgileri vardır. Peygamberimizin bir diğer hani iddia, alimlerin iddiası ve rivayeti, Peygamberimiz uykusunda gece sıkıştırıldı, sabaha yakın korkuyla aşağı indi. Sidretil Münteha denilen yere gelince e, Ağaçlık yerde kendisine ses duydu ve sağa sola bakıp kimseyi göremedi. Yukarı doğru bakınca yeri göğü kaplayan e, ve bir kürsü, bir e, makamda oturan Cebrail Aleyhisselam'ı gördü ve Cebrail kendisine bu ayetleri, yani Alak suresinin ilk beş ayetini verdi. İşte bu korku ve bu heyecanla evine geldi. Beni örtün dedi. E, tu, tabi bu beni örtün e, kısmından sonra Müzzemmil ve Müddessir sureleri var. Bakın Müddessir suresi Ya eyyühel müddessir kum fenzir e, ve rabke ve tahkir. E, ne diyor? Ey örtüsüne bürünen peygamber kalk, e, Rabbini tefekkür et diyor. Yine Müzzemmil zaten arka arkaya gelmiş sureler. Burada da gecenin bir kısmında an, e, yarısında, üçte birinde an, Kur'an'dan işine geleni oku. E, örtüsüne bürünen peygamber. Burada peygamber ismi geç demiyor tabi de. Ey örtüsüne bürünen kalk, halkı inzar et, halkı uyar diyor. Tabi bu ikra, alak meselesinden şöyle bir durum çıkıyor. Araplar okuyan, yazan, kitap sahibi olan, e, kültür okumakla kültür sahibi olan insanlar değildi. Şifai kültür yaygındı. Ve Peygamberimiz de ümmiydi. Yani okuması yazması yoktu. Toplumda yani herkes okuma yazma biliyor da Peygamberimiz bilmiyor değil. Toplumda böyle bir şey yok. Zaten kağıt, kalem e, kıt olan, zor olan, e, alınması, satılması masraflı olan malzemelerden. Öyle herkesin rahatla kullanabileceği bir şey değil. İşte böyle bir yerde oku demek ne olabilir? Bu okuma değil başka bir anlama gelebilir mi? Diyerek bir kısmı bunun okumak e, bildiğimiz karadan, e, ikincisi yaymak, duyurmak. Hani bizdeki oku, ilan et anlamında. Bir diğeri Rabbini yücelt şeklinde anlamak gerekir demişlerdir. Çünkü kelimenin geliş köküne göre başka dilden de sadece gara değil başka kelimeden kökünden de gelmiş olabilir. E, ve bu sebeple bu anlamlara gelir demişlerdir. E, ve Peygamberimiz heyecanla evine gelip örtündükten sonra e, ne yaptı? Bu uyarı gelince, yani ey örtüsüne bürünen kalk kalk uyar. E, sadece Rabbini büyük tanı, elbiseni temiz tut, her türlü kötülüklerden uzak dur diye uyarı gelince artık kendisine böyle bir görev verildiğini, vahyin başlamış olduğunu gördü. yirmi üç yıl boyunca artık kesintisiz vahiy devam etti. Vahyin devam etmesinde tabii vahiyler ne oldu? Yazıya geçirildi vahiy katipleri vesilesiyle. Bunun nasıl olduğunu daha sonra söyleyeceğim.
O günkü toplumda işte on yedi kişi kadar, yani Mekke toplumunda okuma yazma bilenin olduğu ya da işte on yedisinin okuma yazma, yedi kişinin de oku-, sadece okuyabildiği e, rivayetleri vardır. İşte Hazreti Ebu Bekir de bu okuyan yazan insanlardandır. E, Hazreti Ömer de bunlardan birisidir. İnen e, sure en bu yirmi üç yıl sonunda vahiy sona erdiğinde hangi ayetle sona erdi? E, farklı farklı bilgiler vardır. E, bunlardan bazıları işte e, Kelile meselesini anlatan kısımdır. En kabul eden rivayet bu Maide suresinin üçüncü ayetidir. Üçüncü ayet gördüğünüz gibi uzunca bir ayettir. Hurrim diye başlıyor. Yani hurrimet, yani haram kılındı size işte domuz eti, kan, efendim Allah adı dışında kesilen hayvanlar e, diyerek haramları sıraladıktan sonra bir yerine gelince şöyle diyor. Bugün dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki, üzerinizdeki nimetimi tamamladım. Size din olarak İslam'dan razı oldum e, diyerek burada e, el yevme leküm dinekum ve etmemtu aleyküm nimeti ve razîtu lekumul İslam'e dinen diyerek ben size nimetimi, bugün nimetimi tamamladım ve sadece İslam'dan razı oldum, din olarak İslam'ı seçtim diyerek bu ayeti bildiriyor. Bu ayetin gelmesiyle ilgili olarak yani son gelenin e, ittifakla olmasa da büyük çoğunluğu genel kabule göre bu ayettir. Maide suresi üçüncü ayeti. Bu ayetin gelmesiyle vahyin bittiğini bildiriyorlar. E, nasıl bitti? Tabii peygamberlerdeki vahyin bitmesi ya da peygamberliğin bitmesi ölümüyle ilgilidir. Çünkü peygamberlikte e, bir süre sonra vahiy bitip de işte peygamberlik görevi bitti, artık emeklisin, kendi başınasın, istediğini yapabilirsin gibi bir durum söz konusu değildir. Peygamberler ölünce görevleri biterler. Bu ayet nazil olunca Müslümanların büyük çoğunluğu sevinmişler. Ne güzel, e, kitabımız tamamlandı, artık her şeyimiz netleşti. E, sürprizler yok. E, başımıza gelecek bir şey varsa bununla müracaat edeceğiz. Daha öncekiler gibi acaba haram mıydı, helal miydi, doğru muydu, yanlış mıydı, e, ne yapsak daha doğru gibi ifadelere gerek kalmayacak. E, zorluklara, sıkıntılara, düşünceye gerek kalmayacak. Her şey netleştiği sevinmişlerdir. Hazreti Ebu Bekir ve bazı Müslümanlar ise üzülmüş, ağlamıştır. E, Hazreti Ebu Bekir demişler ki neden ağlıyorsun? Ne güzel işte dinimiz tamamlandı. E, o da demiştir ki ya dinimiz tamamlanması iyi güzel de bu ne demek? E, ne demek?
E, Kur'an bittiyse, vahiy bittiyse peygamberlikle misyonunu tamamlamış, e, görevi bitmiştir. E, peygamberi görevi bitince ne yapar? Vefat eder. Yani peygamberlik artık sona ermiştir e, demiştir. Ve hakikaten bundan kısa bir süre sonra da peygamberimiz hastalanmış ve vefat etmiştir. Bir rivayette şöyle vardır. Sizde öyle bir ayet var ki der Yahudinin biri Hazreti Ömer'e gelip, eğer Tevrat'ta bizde böyle bir ayet olsa biz o, o günü bayram ilan ederdik der. Hazreti Ömer merak eder, e, hangi ayettir? İşte e, Maide suresinin üçüncü ayetini söyler. Bu ayeti der. E, Hazreti Ömer de o gün şu an hatırlamıyorum. İşte ben, biz hepimiz biliyoruz o ayet falan bölgede filan zaman gelmişti diyerek e, ayetin geldiğini, hepsinin, herkesin haberi olduğunu bildiğini belirtmiştir. Yahudiler işte der ki yani böyle bir günü bayram ilan etmelisiniz. Keşke bizde olsaydı biz kesin bayram ilan ederdik diye bunu da belirtmiştir. E, Peygamberimizin bu hani vahiylerin bu şeye geçmesi, e, kayda geçmesine geçmeden önce şunu hatırlatmakta fayda var. Araplar şifai kültür sahibi insanlardı. Yani e, tarihlerini, kültürlerini, destanlarını, adetlerini, e, söylemek istediklerini ancak sözlü bir şekilde ifade ederler. Nesilden nesle sözlü olarak aktarırlardı. Ve İslam'da da bu sözlü gelenek kağıt yazıya rağmen bir yüz yıl kadar devam etti. Hadislerin yazılması, Kur'an-ı Kerim değil ama hadislerin yazılması bir yüz yıl sonraya kaldı. Kağıdın, kalemin olmadığı, e, henüz yazı malzemelerinin çok kıt olduğu, pahalı olduğu bir dönemde e, bu yazı kayıt yoksa ne yapacak? İnsanlar mecburen hafızalarında canlı tutacaklar. Sürekli tekrar edecekler. E, bazı şeyler toplumda sürekli anlatılacak. Arapların o zaman en büyük anlatım şekli şairlerin şiirler şeklinde anlatmasıydı. Şiir en büyük, şairlik en büyük hüner, marifet. Şiirler ise en güzel anlatım şekliydi. İnsanlar birbirine ancak bir şairin şiirini, hele başkaları toplum duymadan duymuşsa en güzel hava atma, e, sohbetini dinletme, muhabbetini dinletme şekli buydu. Bugün nasıl sanatçılar diyelim en muteber kişiler meşhurlarsa o zaman da şairler meşhurdu. Araplar ticaret yapan insanlardı ve sürekli Şam, Yemen arası gidip geliyorlardı. Bu aylar sürüyordu. Tabi uzun bu yolculuklarda Birbirlerine uzun uzun şiirler okuyorlardı. Tabi bu, bu şiirler zannettiğiniz işte aşk şiirleri değil. Yani geçmişteki yaşanan e, savaşlar, kıtlıklar, bolluklar, e, tarihi olaylar, büyük, o büyük saydıkları şahıslar, başlarından geçenler, e, efsaneler gibi daha nice nice şeyleri ancak sözlü olarak birbirine anlatıyorlardı. E bizim geleneğimizde de vardır. Türkler göçebeyken ne yapıyorlardı? Ozanlar, şairler, artık şair den, denmiyor onlara da ozanlar ellerinde sazlarıyla e, geçmişteki olan ağıtları, destanları, göçleri, efsaneleri sazlarıyla dile getirerek deyişlerle anlatıyorlardı. Ve bu anlatım şekli devam etmektedir. Ve o yüzdendir ki e, bunu da yadırganacak, o gün insanların ümmi olmasını, Peygamberimizin ümmi olmasını, e, okuma yazma bilmiyor olmasını e, yadırgamak gerekmez, şaşılacak bir şey değildir. Ayrıca ümmi olmak, okuma yazma bilmemek cahil anlamına gelmez. E, cahillik farklı bir şeydir. Yani hakiki, hakikati doğruyu kavrayamamaktır İslam'a göre. İşte Ebu Cehil nedir? Cahillerin babasıdır. Yani cahiller dediği batıla sapan, bunda ısrar ve inat eden bildiği halde onların fikir babası, fikir öncüsü, kanaat önderi anlamındadır. Yoksa adı Amr'dır yani. Onun için e, ümmi, okuma yazma bilmemekle cahilliği birbirine karıştırmamak lazım. En azından İslami anlamda. Ümmi an, üm anneden geliyor. Anneden doğduğu gibi kalmak. Yani yeni bir şey üstüne katmamak. E, ve daha sonra bu Kur'an'ı nasıl kayda geçirdiğini daha sonra anlatacağız. Şimdilik hoşça kalın seyirci dinleyicilerim.